Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Başak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, yasak aşk durumu, sağlık durumu, hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Şövalyesi. Elinizde kılıcınız, atınızı kuşanmışsınız, rüzgara karşı dört nala gidiyorsunuz. Öncelikle iş hayatınızla ilgili bir müjde vereyim. Bir teklifte bulunmuşsanız ya da bir yerle iletişime geçmişseniz, haber bekliyorsanız çok kısa sürede hiç beklemediğiniz anda beklediğiniz teklif hop diye kucağınıza düşecek. Ama biz daha çok günlük sorunlarımızda, süregelen yaşantımızdaki mücadelelerle devam ediyoruz. Rüzgara karşı hıp hızlı gitmekteyiz. Mücadelelerimize kafa tutmaktayız. Sonuna kadar katılıyorum size, yapmanız gereken bu. Ama atımız çok hızlı gidiyor. Atacağınız adımlara çok dikkat edin. Aynı zamanda hayatınızda çok ama çok iyi bir canlanma olacak. Tabii diğer kartlarımız da bunu onaylarsa daha çok sevinirim. Ama güzel onaylanma, yani güzel canlanma olacak. Çünkü nasıl diyeyim, beyaz atımızda, giydiğimiz zırhlarımızda sonuna kadar kazanacağımızın habercisi bunlar. Yeter ki atınızın adımları sağlam bassın. Atınızın adımlarını düşünceleriniz olarak, kendi atacağınız adımlar olarak düşünebilirsiniz. Adımlarınızı ne kadar sağlam basarsanız, ki bir o kadar da acele etmeniz gerekiyor. Çünkü rüzgara karşı gidiyorsunuz. O kadar başarılı olursunuz arkadaşlar. Ama yeni bir yol, yeni bir memleket ya da yeni bir iş bölümünde terfi, yeni bir adım olacak sizin için. Ne olursa olsun savaşmanız lazım. Ne olursa olsun mücadele etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekleşmesini istediğiniz olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini müjdeliyor bu kartımız bize. Kurmanız gereken düzen için acele etmeniz gerekiyor ve ilişkinizi de güçlü temeller üzerine oturtmanız lazım. Bunları yaparken de çok hızlı olmanız da gerekiyor arkadaşlar ki acele etmeniz gerektiğini söyledi zaten kartımız bize. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu yüzden her el uzatanı dost sanmayın. Çok hızlı gidiyorsunuz. Birileri sizin aklınızı çelmeye, farklı yöne bakmanızı isteyebilir. Bunu yapmayın. Tamamen önünüze, yani düşüncelerinize, yapmanız gereken her neyse ona odaklanmanız gerekiyor. Her ne kadar olayların seyri sizin için iyi gitse de safsaklamamanız, boşlamamanız, tüm enerjinizle yolunuza devam etmeniz, kararınızın arkasında olmanız gerektiğini söylüyor İmparator kartı bize. Aynı zamanda aşk hayatınızda özellikle daha belirgin bir dönem olacak. Daha net kararlar vereceksiniz. Daha sağlam bir şekilde, daha sağlam zemine basacaksınız arkadaşlar. Bu konuda da alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Üçüncü şahıslar sizin ilişkilerinize sekteye uğratabilir. Bu yüzden lütfen çok dikkatli olalım. Bir elimizde narımız, diğer elimizde asamız. Bereketimizin fazlasıyla artacağını, savaşımızı kazanacağımızı müjdeliyor bu kartlarımız ama lütfen gene de çok dikkatli olalım. Tılsım ası. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. İş, mal, mülk sahibi olacağınızı ve gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor bu kartımız bize. Ama emeğinizi sabrınızla birleştirdiğiniz gerekiyor. Çünkü emeğinizi sabrınızla birleştirdiğinizde ortaya çok güzel bir, çok güçlü bir enerji doğacak. Bunu da sonuna kadar kullanmanız lazım. Önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak. Bu fırsatlardan, bu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor ve bunun için ne gerekiyorsa yapın arkadaşlar. Hayatınızda çok güzel canlanmalar olacak. Bizim için önemli olan şu. Bir fırtına kopacak hayatımızda öncesinde. Yani bir savaşa gireceğiz. Bu savaşın kazananı biz olacağız ama bu savaş biraz bizi yıpratacak. Şöyle düşünün, bir okyanustasınız, bir fırtına çıktı. Bu fırtınada gemilerimiz savrulacak ama tek ayakta kalan sizin geminiz olacak. Bu yüzden emeğinizle sabrınızı çok iyi değerlendirmeniz, çok iyi birleştirmeniz gerekiyor. Fırtına sonraki sessizlikte sadece sizin kahkahalarınız, sadece sizin gülüşünüz, sadece sizin mutluluğunuz olacak. Bu yüzden çok ama çok emeğinize dikkat edin.
Kılıç onlusu, bir dibe vuruşluk yaşanmış ya da yaşanacak. Bunun sinyallerini zaten önceden aldınız arkadaşlar. Ama bizim için önemli olan güzel günlerin artık geri gelmesi. Karanlık günler bitiyor, yerini güzel günler alıyor. Bu yüzden dibe vurduk evet, ama bundan daha kötüsü olmayacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ayağa kalkmanız lazım. Mücadelenize kaldığınız yerden devam etmeniz lazım. Gerçekten hızlı ve enerjik dolu olun bu hafta arkadaşlar. Bu kılıçları da atmayın. Her zaman söylüyorum, zamanı geldiğinde geri sahiplerine iade edersiniz. Çünkü siz yükselme dönemindesiniz. Siz yükseldikçe ne olduğunuza bakmak için tekrar yanınıza gelecek bu kılıç darbelerini vuran insanlar. O insanlara geri iade edersiniz. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza. Kartlarımız hep aynı yerden geldi. Bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum ama kartlarımızın bir numarası yok arkadaşlar. Hani bu 1 numaralı şunu çekeyim, 3 numaralı şunu çekeyim. Aynı yerden de çekebiliriz. Bizim için önemli olan elimizdeki yoğunluk. Meditasyon yapıyorsanız bilirsiniz. Şöyle elinizde küçük enerji topları oluşturursunuz ilk başlarda. Bu enerji yöntemiyle kartları seçiyoruz ki kartları seçmeden önce niyet ediyoruz. Sizin için, sizler için tabii bir meditasyonu var. Bunları yapıyoruz ve öyle seçiyoruz kartları ki gelişi güzel hiçbir zaman seçmedim, seçmem de. Bu yüzden aklınıza başka bir şey gelmesin. Bu arada kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz de çok sevinirim. Değnek ikilisi, öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın bir boşluğa bakıyoruz. Bu bizim için yeni bir dönem. Sırtımızı özellikle ilişkimize sakın ama sakın dönmeyin. İlişkilerinize yapacağınız soğuk davranışlar bir bitişe neden olabilir. Bunu sadece aşk olarak düşünmeyin. İş arkadaşlarınız, süregelen yaşantınızdaki arkadaşlarınız her ne olursa olsun ilişkilerinize sekteye uğratabilir. Aynı zamanda bir elimizde değneğimiz duruyor, diğerini sağlam bir şekilde yere basmışız. Yani mücadelelerimizi elimize almışız. Diğer elimizde de dünyayı tutuyoruz elimizde. Savaşı kazanıyoruz arkadaşlar. Mücadelelerimizin sonunu kazanacağız. Aynı zamanda ufkumuz çok açık. Çok güzel bir döneme giriş yapacağız. Bu dönemde kararsız tutumunuzu bırakmalı, bir an önce harekete geçmeniz lazım. Düşüncelerinizde olumlu anlamda değişmeler yaşayacaksınız. Özellikle fırsat kapılarını kapatmamak için, fırsat kapılarını sonuna kadar açmak ve yararlanmak için kararsız tutumunuzu bırakın ve bir an önce harekete geçin. Hem kararsızlık atınızı da düşürür, sizi de attan düşürür arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Kılıç beşlisi. Bu kartımız bir sonraki kartla ilişkili karttır. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız onu söyleyecek bize ama çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlarla, çalışıyorsanız iş hayatınızdaki insanlarla bir tartışmaya gireceksiniz. Bu tartışma bayağı büyük bir tartışma olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama ne olursa olsun vazgeçmemeniz gerekiyor. Özellikle görüş ve inançlarınızdan sakın vazgeçmeyin arkadaşlar. Bu insanlar sizin kötülüğünüzü isteyen insanlar. Sizin iyi olmanızı istemiyorlar, kazanmanızı istemiyorlar, başarılı olmanızı istemiyorlar. Tamamen kötü olsun, kaybetsin bunu istiyorlar. Bu insanların kim olduğunu az çok biliyorsunuz. Ama biraz dikkat ederseniz hem foyaları ortaya çıkacak hem amaçlarına ulaşamayacaklar. Dedikoduya maruz kalacaksınız. Maalesef çamur at izi kalsın olayını tamamen yaşayacaksınız. Ne olursa olsun arkadaşlar vazgeçmiyoruz hiçbir şeyden. Kılıç sekizlisi, gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı bir şekilde tamamen bağlanmışız kılıçlara. Bu kılıçlardan istersek çabucak kurtulabiliriz ama biz bağlanmayı biraz tercih ediyoruz. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Arkamızda büyük bir şato var ki hani dedim ya size bir fırtına, bir okyanusta dalgalanacağız diye. Bunu öyle düşünebilirsiniz. Çünkü kılıç sekizlisi bize Zamanla aşılacak kısıtlama dönemine gireceğinizi söylüyor. Emeğinizi sabrınızla birleştirdiğinizde bu kısıtlama döneminden çabucak çıkacaksınız. İş, mal, mülk sahibi olacağınızın da gerçeklerle gerçekli sonuçlanacağını da söylüyor bu kartlarımız bize. Bizim için önemli olan önümüzde bir kutu var. Bu kutunun içinde ne olduğunu düşünmektense açıp bakmamız gerekiyor. Yani gözlerinizi açın, kendinize güvenin. Kafanızda kurmaktansa inanın, kafanızda kurduklarınıza inanmaktansa gözünüzle gördüğünüze inanın arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda sorunlar yaşıyorsanız bu sorunlar özellikle elde tutulur bir nedeniniz yoksa kendi kendinizi gaza getiriyorsanız bilin ki kendi kafanızda oluşturduğunuz sorunlardır. Böyle olmadığını göreceksiniz kafanızdaki şu bandı açarsanız arkadaşlar. İş hayatınız için de geçerli bu. Para hayatınız için de geçerli bu. Kafanızda kurmayı bırakın. Gerçeklerle yüzleşin. Emeğinize sabrınızla birleştirin ve kazanan siz olun. Aha. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek. <clears throat> Tabii sesim gitti, gidiyor bu arada da. Gerçekten kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kılıç diyorum, tılsım dokuzlusu gerçekten şöyle söyleyeyim, karanlık günler bitiyor. Yavaş yavaş güzel günler açılıyor derken tamamen kartımız pozitife dönüşüyor. Hatta öyle bir pozitife dönüşüyor ki paranın, yani tılsımların olduğu bir bahçedeyiz. Etrafımızda da üzümler var, üzüm salkımları var. Birimizin bin olacağı, bereketimizin kat ve kat artacağı bir dönem olacak. Kazanç kapılarımızın özellikle maddi anlamda dibe vurmuşsanız sonuna kadar yükseleceğini söyleyebilirim. İç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacağız. Bir şey hedeflediğiniz arkadaşlar ne olursa olsun sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor. Kararınızdan geri dönmemeniz gerektiğini söylüyor Tılsım dokuzlusu bize. Gelecekte şansımız çok açık çünkü elde edeceğimiz şansla beraber de başarının kapılarını sonuna kadar açacağız. Biz kontrolü elinde tutan, ipleri elinde tutan bir kişiliksiniz. Lütfen ve lütfen kontrolü kaybetmeyin. Gözünüzü açın, önünüzü görün arkadaşlar. Yoksa kurban olacaksınız. Eğer kurban olmak istemiyorsanız gözlerinizi açmanız gerekiyor ki aynı zamanda Tılsım dokuzlusu şunun altını kesin ve net çiziyor. Ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Eğer ne istediğinizi bilmeden yola çıkarsanız, yani gözleriniz kapalı bir şekilde yola çıkarsanız kurban olursunuz ki gerçekten iftiraya ve dedikoduya maruz kalacaksınız. Kaybetmemek için gözlerinizi açmanız, emeğinizle sabrınızı birleştirmeniz ve ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor.
Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kafanızda, aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Ay, kameraya vurdum pardon.